Merhaba AIstroloji sevenler. Bugünkü videomuzda astrolojide en derin sularda yüzmeye hazır mısınız? Bugün sizi duyguların, sezgilerin ve içsel dünyanın yöneticileriyle tanıştıracağım Yengeç, Akrep ve Balık. Su burçlarının gizemli evrenine hoş geldiniz. Onları tanımaya hazır mısın? O halde başlayalım. Su elementi, astrolojide duyguların, sezgilerin, bilinçaltının ve içsel derinliğin temsilcisidir. Tıpkı su gibi bu burçlar da bulunduğu kabın şeklini alır. Yani çevresine göre şekillenir. Hassas, duyarlı ve iç dünyaları güçlüdür. Empati kurarlar, hissederler, bağ kurarlar ama aynı zamanda kolayca da incinirler. Yengeç burcu duygusal, sezgisel ve koruyucu bir yapıya sahiptir. Aile, ev ve geçmiş kavramları onun için çok önemlidir. Yüksek empati gücüyle çevresindekileri derinden anlayabilir, sevdiklerine karşı son derece şefkatlidir. Ancak fazla alıngan olabilir ve geçmişte yaşananları kolay kolay unutmaz. Duygusal güvenliğe büyük ihtiyaç duyar, bu yüzden kabuğuna çekilerek kendini korumaya çalışır. Bir yengeç sevdi mi, yüreğiyle sever, sadık, bağlı ve içtendir. Akrep burcu derin, gizemli ve tutkulu bir karaktere sahiptir. Duygularını kolay belli etmez ama çok yoğun yaşar. Sezgileri kuvvetlidir, olayların görünen yüzüyle yetinmez, derinine inmeyi sever. Sadıktır ama güvenini kazanmak zaman alır. Kontrolü elinde tutmak ister. Bu da zaman zaman kıskançlık ve inatçılık olarak görülebilir. Krizlerle büyür, zorluklardan güçlenerek çıkar. Akrep, dönüşüm ve yeniden doğuşun burcu yıkılır, yeniden kurar ama asla pes etmez. Balık burcu hayalperest, sezgisel ve son derece duyarlıdır. Ruhsal derinliği ve empati gücü çok yüksektir. Başkalarının duygularını adeta kendiymiş gibi hisseder. Sanatsal yönü güçlüdür, yaratıcıdır ve iç dünyasında zengin bir hayal alemi barındırır. Gerçeklerden kaçmaya eğilimli olabilir, zaman zaman hayal ile gerçek arasındaki çizgiyi bulanıklaştırır. Fedakar ve merhametlidir ama sınırlarını korumakta zorlanabilir. Balık burcu, ruhsal bağların, sezgisel bilgeliğin ve evrensel sevginin temsilcisidir. Su burçları zodyakın kalbiyle hisseden burçlarıdır. Derin duygulara, güçlü sezgilere ve sarsılmaz bir empatiye sahiptirler. Sevdiklerine karşı koruyucu ve fedakardırlar. Ruhsal bağlara büyük önem verirler. Hayal güçleri zengindir. İç dünyaları adeta bir okyanus gibidir. Sessiz ama derin. Bazen kırılgan olabilir, duygularına kapılabilirler. Ama bir su burcu sizi seviyorsa bunu tüm ruhuyla yapar. Astrolojiyi dinlediğin için teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunu paylaşmayı unutma. Bir sonraki elementte görüşmek üzere.